Merhaba arkadaşlar, Burak FC24'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. FC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar ligde büyük serüven devam ediyordu. Aramızda bir puan fark var Arsenal'la ama tabi maç eksiğimizle. O yüzden şimdi bu maçı kazanıp maç eksiğini tamamlayıp ardından 3 puanı da hanemize yezdireceğiz. Yezdireceğiz inşallah. Karşımızda yine zorlu bir rakibimiz yok. O yüzden kafamız rahatta. Bu maçı alıyoruz.
One man the focus of attention.
Şampiyonluk yolunda ilerlemeye devam ediyoruz.
He scored 4 in his last 3.
Stamford Bridge'de Chelsea liderliğini sürdürmek, şampiyonluğu almak, Southampton'ı yenmek istiyor.
What will he produce today? Hello, it's a real pleasure to be with you from West London, from Stamford Bridge.
Uzun zamandır şampiyon olamıyorlar ve geri dönmek istiyorlar.
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson. And it's all about action from the Premier League in this case.
Premier Lig'in krallığını bu sene ilan etmek istiyorlar.
It is Chelsea up against Southampton.
Genç yetenek Burak onları buna taşımakta.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Usta Matazo aldı topu Matazo. Matazo. Ulan güzel aldı Matazo topu ha.
Hopefully, we get a really good game here.
Almayaydı koyduydum ama.
Here's the lineup for Chelsea.
Here's the line. Al bakalım.
Kepa is the goalkeeper. Iñaki Williams plays. And they might be through here.
Yaps. Ulan bunu atmalıydım ben Jackson.
Well, a forceful effort, but it goes down as a missed opportunity.
Çok net bir golü kaçırıyor Chelsea.
Well, he strikes it with power, but not with accuracy.
Çok net bir golü kaçırıyor.
I think that's a big miss.
Dakika 6'da. Üzücü. Şimdi bir orta geldi. Kafalar. Matazo.
Chelsea were richly praised for their win against Crystal Palace.
Verdi pasını Kemal Din.
What do you expect this time around, Stuart?
Oha o ne lan? Caicedo'dan hoyratça bir müdahale.
Well, the fans certainly enjoyed the 3-1 victory, didn't they? It was a really good display. Today, I'm expecting a similar outcome because they have that little bit of extra quality.
Kemal Din. Şimdi Mara ama Fofana vurdurmuyor ona sayın
It'll be tight, though.
A concession of a corner here.
seyirciler. Korner kullanılacak. Kullanıldı.
Played over. Well, decent effort, but not troubling the keeper too much.
Oy gol olacak sandım lan bir an. Top tehlikeli gitti bir an. Korktum. Heyecanlandım. Al bakalım yukarısı. Tamam Acuna.
Marcos Acuna.
Acuna'dan Sterling. Sterling'den Enzo.
Well, Chelsea certainly know how to finish.
Enzo'dan Burak. Burak pasını verdi.
In fact, it's official they have the best goal-scoring record in the league.
Sterling. Evet yukarıda Williams.
Well, the movement of the front players is key. They're always threatening the space behind the opposition, and when the ball does go wide, they work so hard to find that bit of room away from the attackers.
Burak üstten istedi, topu aldı. Kafayla indirecek mi? İndirdi. Sterling. Burak aradan istiyor. Offside mı?
They've been brilliant, and these fans have been treated to some great football.
Offside, offside. Offside o. Orada bir offside oldu. Smallbone.
Just wasn't going to part with the ball.
Amo Amaev. Attı pasını Smallbone.
Could play it in.
Evet şimdi Matazo. Matazo'dan Richardson.
That's the kind of shielding play you expect from him.
Müdahaleler var.
And possession given away.
Evet Enzo ve şimdi Burkina Faso. Oy Burak harikasın. Ama pası bok gibi. Abu. Matazo'dan Smallbone. Küçük kemik lan Smallbone.
Useful looking position, you've got to say.
Evet, atalım pasımızı.
Cleared away comprehensively.
Kafayla indirelim. Çok güzel.
Now, counter-attacking possibilities here.
Şimdi Jackson. Jackson'dan istiyor Burak. At artık diyor. Aldı pasını Burak.
That's a good-looking ball.
Burak buradan.
And he might be in here. And choosing finesse, he might be wishing he hadn't.
Oğlum o neydi lan? Şuna basacağım ama buna bastım chat.
Well, it's good vision, but not the skill to match, I'm afraid.
Vaa. Evet, kötü kaçtı gol. Abu.
No let up on the pressing front.
Aşağıya doğru çevirdi. Burak koştu ama yetişemedi. Stephens. Şimdi Matazo.
Richardson.
Richardson.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Koşu var orada.
Can't really allow runs like that.
Peraut. Matazo. Richardson. Dakika 30 hala gol yok.
Really fine play.
Chelsea offside.
And they nudge in front.
Offside. Offside değil mi lan?
And you've got to credit that magnificent piece of defending.
Oo, offside değilmiş. Gol yiyorduk az daha. Tamam, artık gol vakti kardeşim. Artık gol vakti kardeşim, hadi. Şimdi Burak. Buradan vitesi 6'ya takıyor. Ama önümü güzel kapattı Stephens. Harbi güzel kapattı. Bednarek. Abu. Yukarıdan bir orta. Kafalar. Caicedo. Yapmayın çocuklar. Richardson.
Southampton recovering possession well.
Oğlum Southampton karşımızda bayağı durdu la. İlk kere gol atamadık. Şuna bak. Smallbone.
And he takes it on.
Disasi müdahale. Çok güzel.
Huge block.
Şimdi Caicedo'dan Burak. Burak bu sefer giderim ama diyor. Bu sefer giderim diyor. Önünü aldı. Kaleciyle karşı karşıya.
He's got to score.
Burak vurdu ve golünü atıyor.
And there it is, the opening goal. 1-0, and they'll feel they deserve it.
37'de Burak sol ayağıyla yapıştırıyor.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Artık atarım diyor. Atsın artık yani.
They were so quick to break out from their defensive position, but I think the keeper's made a mistake here.
Bak sol ayakla şu sağ köşe, görüyor musun? Güzel. Evet, 38.
While it's a decent finish, it should go in at that near post.
dakikada geldi gol. Chelsea 1-0 öne geçti. Zaten yani geç bile kaldık bu skorda. Ama en azından golümüzü attık. Abi buralarda topu kaparsam tabii büyük ihtimalle gol oluyor.
Smallbone.
Bu arada 35 maçta 40 gol oldu.
Well, the attacking options appear plentiful.
Herhalde 45'i buluruz diye düşünüyorum ama bakalım arkadaşlar, 3 maçımız falan kaldı galiba bundan sonra.
Getting forward. Options in the centre.
45 gol. Bence güzel hedef. Herhalde 45 golü bulacağız diye düşünüyorum. Bakalım. Richardson. Burak orada ayakla müdahale. James pası Burak'a.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Burak. Attı pasını. Jackson.
Moises Caicedo.
Caicedo. İlk yarı bitiyor sayın seyirciler.
And so the first half draws to a close here in Westlake.
Chelsea 1-0 kazanıyor ilk yarıyı. İkinci yarıda bakalım ne yapacak? Verecek mi maçı?
Well, the referee sounding the second half into action, and Chelsea with the lead here.
İkinci yarı başladı. Burak attı pasını. Sterling. Burak yeniden onunla oynadı.
Sterling koşu yapıyor. Burak ona önüne doğru bırakıyor topu.
Sterling.
Şimdi Mouse geliyor. Mouse'u dışarı çıkarıyor Burak. Garip bir orta.
And whipped into the box.
Acayip bir kafa.
Well, he made great contact with that one, but the goalkeeper had his own ideas.
Ve kaleci McCarthy topu tutuyor. Garip şeyler yaşandı. Oyuncu değişikliği var. Ama oyundan çıkıyor sayın seyirciler Southampton'da.
They've decided that now is the time to go to the bench. Over it comes.
Korner kullanıldı.
Not all that convincing defensively.
Sterling. Fofana vurdu ama rakipte. Şimdi Small Bone. Küçük kemik ver topu.
Good work from Chelsea to win back possession.
Burak güzel bir açı arıyor kendine. Ulan aralar da boşaldı aslında, oradan gitsem. Şöyle güzel bir bana bir açı bırakmadılar be. Şöyle vuracaktım. Kavisli bir şut ama olmadı yar.
Well, make sure you join us for more Premier League action coming your way.
Wolves'la maçımız varmış ha.
It's Chelsea facing Wolves.
İyi. Deplasmanda tehlikeli takım, belli olmaz.
That looks a really entertaining game. Two good teams with two excellent coaches.
Small Bone.
I can't wait for that one to come round.
Çok iyi Caicedo. Şimdi Jackson. Burak diyor ki yoluma at. Yoluna sıçayım Jackson. Nasıl pas lan bu? Evet Caicedo'dan şimdi Jackson.
Chelsea regaining possession here.
Williams. Fofana. James. Burak al da git dedi lan.
Drop.
Jackson. Oh çok güzel açtı önüne Jackson.
Oh, great attacking play.
Orta istiyor Burak. Orta geldi ama çok kötü.
Well, comfortable in dealing with the ball played in.
Bir gol daha istiyorum. Bir gol daha atmalıyım bu maç. 41. golümüzü bu maç atmalıyız. Çok güzel kafayla bıraktı Burak.
Sterling.
Sterling Burak. Burak açıya ağzına sıçtımın abusu. Bırak lan.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Devamlı gelip gelip müdahale yeter ya.
Happy birthday from all your friends and family.
Aha. Şimdi açıyı buldu Burak. Vurdu şutunu.
Could have it here.
Zayıf bir şut oldu.
Well, it turned out to be fairly routine for the keeper in the end.
Aha top yine bizde. Evet evet.
Makes his way in field.
Şimdi bir şut.
Oh, he's gone for goal.
Oy.
Oh, he's missed the chance to extend their advantage.
Birazcık daha hafif gitse tık diye girecektik ama biraz fazla oldu şutumuz.
Well, it was a decent effort, but not quite good enough to extend their lead.
Replaced by number 17, Armstrong.
Şimdi kullanıldı ve top yine Chelsea'de kaldı. Burak attı pasını.
Sterling. Now Chelsea in a position of menace.
Ya yakamı bırakmıyorlar. En çok beni sanki markajlıyorlar gibime geliyor.
Sterling has it.
Sterling. Burak attı pasını. Top garip yerlerde.
High quality defending.
Bednarek. Abu. Evet, Sterling'in güzel müdahalesi var.
Clearly took a touch on the way out of play, so a throw in to come.
Abu da fena değil ha. Nkunku giriyor oyuna Jackson yerine galiba.
So a personnel change then.
Abu.
Well, this is the home of live football, EA TV, and we have more action coming up from the Premier League for you.
Bednarek. Oğlum şimdi yanlışlıkla bir gol falan yeriz var ya.
It's Southampton facing West Ham United.
Bir gol daha atmak lazım. Aha. İşte o bir gol. Hocam.
And in with a real chance.
At Nkunku.
And it's gone in here.
Hocam o sarı kart yok mu orada sarı kart?
Just what Chelsea fans wanted to see.
Bizim orada ayağımızı kırdılar.
Their lead extended to 2 goals.
Biz orada giderken hocam ayağımızı kırdı. Bak hop hocam. Orada da Allah demişiz Jackson'a.
Well, here we can see it again. It's a lovely ball in behind, perfectly timed, And his movement's so clever.
Nkunku'ya can. Yani 2-0 oldu, artık kafamız rahat.
He gets onto it with only one thought in his head.
Maç garanti.
Smash it as hard as possible.
Buradan sonra gerisi bizde.
What a good goal.
Bir tane bakalım. Plase çakabilirsek oradan.
Romain Perraud.
Güzel olacak. Ayak içi yani.
And Stevens. Perraud on the ball.
Bravo.
Richardson.
Richardson. Önümüzdeki sezon La Liga'da olacağımız için heyecanlıyım bu arada. Ben kesin olarak artık Real Madrid'e transferimiz gerçekleşir diyorum.
Oh, in with a chance.
Evet, şimdi deniyoruz yine. Vurdu Burak.
Well, it really looked as though that was going to be another goal from him.
Bu sefer yerden dedik gitsin ama falsomuz daha yeterli değil.
Well, a chance for his second there.
La Liga'da bence Premier Lig kadar kolay, zor olmaz.
Probably should have done a bit better there, really.
Daha çok gol atarız gibime geliyor.
Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches.
Yani burada 45 golü bulursak orada 50 golü buluruz gibime geliyor ama bir de Real Madrid'de olacağız yani.
I'll tell you what, that is really top-class defending.
O yüzden çok fantastik şeyler yaşanabilir gibime geliyor orada arkadaşlar.
He takes aim, and a goal!
Uy. Bak ayak içi yine güzel gol.
If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
Güzel gol. Oradan falso güzel aldı. Bir izleyelim o golü. Bak şöyle.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Böyle gelip sağdan bak.
He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
Hop tam ayak içi. Hop. Görüyor musun falsoyu?
Excellent stuff from him.
Güzel.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Tam istediğimiz yerden değil ama neticede bir falsomuzu yapabildik.
Richardson.
Şampiyon Chelsea. Oo, 41.
Kamaldeen Sulemana.
golümüzü yaptık. Lo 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 lo. Şampiyon Chelsea.
Really determined play to hang on to it.
Alın çocuklar topu.
Ryan Manning.
Wanning. Onuachu.
Body in the way.
James.
Well, the referee has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board.
Yukarıdan bir pas. Burak onu yetişir mi? Vallahi yetişti. Oy, oradan da o topu çıkarttı.
Well, couldn't bend his run, and the flag went up.
Hocam sen harbi terbiye yoksunu bir adamsın. Şuna faul verdin ya. Hiçbir şey yok. Direkt topa müdahale. Gel sonra gelip ayağıma takıldı. Dördüncü golümüzü yedin hoca.
Difficult to stop him.
Vallahi yedin hoca dördüncü golümüzü ya. Ah. Maç bitti. Evet, Southampton karşısında Chelsea 3-0 gibi net bir skorla 3 puan alıyor sayın seyirciler.
So the final whistle, and what we can say officially now is that Chelsea have picked up maximum points from this fixture.
Önemli bir 3 puandı bu şampiyonluk yarışında. Artık ligin sonundayız çünkü. Kalan maçları Chelsea'nin az ve bu iş bitiyor. Bu işin sonunda Chelsea şampiyonluğunu ilan etmek için her şeyi yapacak. Aa bak, bir tane daha değer açmışız. Başına buyruk %48, bir %50 yapamadık onu. %50 açsak şunu açacaktık çünkü. Buraya ne ekleyebilirim? Taçları daha yüksek, kafa vuruşları daha yüksek. Kafa vuruşları daha yüksek, yok 300. Ha, bu olsun. Hadi sert kafa vuruşu olsun. Çünkü kafa vuruşu golü çok az atıyoruz. Gol atmak istiyoruz. Nisan ayının oyuncusu ödülünü de almışız. Teşekkür ediyoruz. Ayın oyuncusu ödülü. Bu eski haber galiba. Zaten garantiledik onları. Evet, her şey yolunda. Menajerimiz bize ne diyor? Real Madrid'de de her şey güzel. Plase golümüzü 4 yapmışız. Kafada bir sıkıntı var ama önemli olan plaseleri falan her şeyi tamamlamaktı. Büyük ihtimalle gideceğiz artık oraya. Yani şu an her şey tam tıkırında. İstediğimiz gibi. Ayın oyuncusu ödülünü almışız. Hemen onu bir kutlayalım.
Yüksek maç performansı için kendimizi takdir ettik. Biz elçisi de olalım. Oradan da bir 100 bin euro cebimize atalım. Tertemiz kardeşim. Tertemiz. Tertemiz. Neymiş lan bu? Ha, bundan bahsediyor. Tamam. Okey. Hadi bakalım yeni maçımıza geçelim o zaman arkadaşlar. Wolves deplasman maçımız var. Antrenmanımıza çıkıyoruz. Ondan sonracığıma bu maçı da alıyoruz. Puan durumunda zaten şu anda 81 puandayız. Yenilmememiz lazım ya. Yani yenilsek bile bir puan fark oluyor ama yenilmememiz lazım. Takvime de bir daha bir bakalım. Fulham maçı var. Ondan sonra Arsenal maçı var. Sonra lig bitiyor. Aynen. Yani yeneceğiz. Bu işi bitireceğiz. İki maçımı kazanırsam galiba şampiyonluğu da ilan ediyor olabilirim. Gerçi duruma göre değişiyor. Yani ben yenerim. Diğerleri yenilirse belki yine ilan ediyor olabilir miyim?
All eyes on one man.
Çünkü puan farkı galiba 4 falan oluyor.
He's been in terrific form. 2 goals in 3 games.
Yani önümüzdeki bölümde şampiyon belli olacak zaten ama bakalım.
And hello to you from Molineux here in the English West Midlands.
Evet, Wolves deplasmanındayız. Chelsea şampiyonluk yarışında galibiyet almaya devam ediyor.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. And it's all about action from the Premier League in this case.
Buradan şampiyonluğu vermek istemiyorlar. Güzel avantajlarını kaybetmek istemiyorlar.
It's Wolverhampton Wanderers taking on Chelsea.
Burak kaptırdı topu.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Mario Junior. Dorsch. Neto. Bir de abi bu oyunu oynarken niyeyse hep burnum kaşınıyor benim. Neden acaba? Acaba fazla konuştuğum için burnum mu kaşınıyor bilemedim.
Hopefully, we get a really good game here.
Cunha.
Surely, marvellous anticipation.
Ama Disasi orada müdahale. Burak çok güzel koştu. Pasını attı. Sterling.
And here's the Wolves lineup.
Geri oynadı.
Niklas Dorsch plays with Mario Lemina in the centre of midfield.
Fofana. Bak acayip burnum kaşınıyor şu an mesela. Oo.
And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
Acayip kaşındı. Acuna. Caicedo. Burak. Aşağıya verdi Sterling. Şimdi Caicedo.
And goal news to bring you from the Sheffield United match.
Jackson.
Alex Scott can tell us more.
Nasıl offside la?
Yep, it's a goal for Sheffield United. It's now 1-0 with only 8 minutes played.
Ulan tüh. Milimetrik offside olmuş ha.
Alex keeping us right up to date.
Milimetrik offside olmuş. Allah'tan yarı offside, yarı otomatik var, sistemi var.
And here's how it looks for Chelsea. Kepa is the goalkeeper.
Enzo gir oğlum. Hadi be.
Iñaki Williams plays with Raheem Sterling out wide.
Mario Junior.
And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
Yaz Wolves da bizi şampiyonluktan etmek için oynuyor ha. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan Wolves? Bizi mi yeneceksiniz lan? Ben üste attım bu arada ama neyse iyi top bizde kaldı bari.
Chelsea were richly praised for their win against Southampton. What do you expect to see this time, Stuart?
Evet Burak oralardan.
Well, Derek, they're in a Europa League spot at the moment, but it's vital they play well and
Burak çok güzel gitti.
Oh, Stuart,
get all 3 points today.
Burak şutunu da vurdu.
they could be in here. And there it is, 1-0.
Harika bir gol attı be.
And their hopes have been rewarded.
Harika bir gol attı. Bırakmadı topu.
And look at the celebration.
Yakasını bırakmadı. Golünü buldu. Önündeki rakiplerini egale etti.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
Burada sol ayağıyla sağ köşeye vurdu.
He has such good balance and pace.
Ve 1-0 yakaladı sayın seyirciler Chelsea.
That is a top-class goal, isn't it?
42. golünü atıyor Burak 16. dakikada. Hedefi 45.
Well, back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next.
Bu maçta 2 gol daha atarız umarım.
Lemina. They've regained possession.
45 gol için uğraşmaya devam. Mario Junior.
And goal news to Bring you from St Mary's. Here's Alex.
Acaba emekli olduktan sonra da teknik direktörlüğe mi geçsem la?
It's a goal for West Ham. The ball was pulled back from the goal line.
Aa bak öyle bir şey de yapabilirim ha.
He got over it well and was able to keep his shot down.
Of. Hadi ama.
It was a great goal.
Galiba emekli olup teknik direktör olabiliyorsun sanırım bu modda diye düşünüyorum.
It's now 1-0 with 19 minutes played.
Thanks for the update, Alex.
Yani emekli olunca futbolcu ne yapacak ki başka? Herhalde olunuyordur, bilmiyorum.
Lemina.
Mario Junior. Bueno.
And a decent position for Wolves to be in.
Hwang Hee-chan.
And a decent delivery.
Ama seriyi bir Şampiyonlar Ligi kazanmadan arkadaşlar bırakmaya niyetim yok.
And the cross is immediately dealt with.
Yani bir Şampiyonlar Ligi istiyorum açıkçası.
Concession report, please go to the ticket
Burak offside'ı egale etti.
Decent looking pass.
Çok güzel Williams attı pasını. Williams oradan nereye attın anasını satayım sen ya.
And Chelsea have given us away.
Allah için ettin ya. Şampiyonlar Ligimiz var abi.
Pedro Neto.
Şampiyonlar Ligi olmadan olmaz. Real Madrid'de bu hedefimizi inşallah yapacağız.
Now with Hwang.
Arda Güler'le birlikte oynayacağız. Gerçi ben olursam Arda yedek kalır herhalde ama.
More than decent passing sequences, but they need a leveller.
Dur bakalım. Enzo.
Textbook defending inside the box.
Evet, Burak şimdi aldı topu. Çok klas Burak.
Oh, good skill, and he's managed to beat his man.
Yukarıdan attı pasını da. Çok güzel.
Williams.
Williams. Burak ortayı istedi.
Options in the centre.
Burak bir voley, Allah!
Might still be able to do a bit of damage.
O neydi?
Oh, and off the bar.
O neydi, direkten döndü. Olmaz böyle şey. Çok fena direkten döndü top.
And a goal at Bramall Lane, I'm hearing.
Ulan be, şu gol olacaktı ya.
Alex Scott can tell us all about it.
And it's a goal for Newcastle United. The score is level again now at 1-1 with 33 minutes played.
Ulan çok kötü gol kaçtı ya, tüh. Direkte patlamasa çok güzel oluyordu.
Alex with the info as ever.
Keşke patlamasaydı.
Moises Caicedo.
Of, aferin Williams lan. İyi çevirdin o topu diyecektim ama.
Fine tackle there to prevent the chance.
Şimdi Junha. Yukarı oynadı Hwang Hee-chan.
Hwang Hee-chan.
Bueno. Mario Junior.
Lemina. Hwang Hee-chan.
Hwang Hee-chan.
That's really good and effective physical play.
Mario. Bueno. Oo, tehlikeli geldiler.
Preferring to go infield.
Junha.
And making sure nothing untoward happened following the cross.
Ama defans güzel kapandı. Williams'ın kafası. Burak aralara gitti. Oradan kendini soktu.
Nicely timed tackle.
Şimdi Chelsea ilk yarıda ikinci golü bulmak istiyor açıkçası. Sterling Burak attı.
Brock.
Burak kendini çok güzel götürdü oradan. Burak önünde alanı da buldu.
Running with the ball confidently.
Burak güzel gitti. Pasını da attı. Jackson, ah yapma, kaçırma bu golü.
Full glove on the ball from the keeper.
Aldı atlıyor Burak.
And a corner to Chelsea.
Jackson çok kötü bir gol kaçırıyor.
What can they do with this one? And ably dealt with.
Çok kötü gol kaçırdın Jackson. Çok kötü. O ne lan? Yani Jackson %100'ü kaçırdın be oğlum.
And time is up as far as the first half is concerned here in the West Midlands.
Al da at pasını. Böyle gol kaçmaz. Jackson kötü gol kaçırdın. Kötü gol kaçırdın Jackson.
So the second half underway.
Mario.
Still plenty of time for Wolves to turn this around.
Şuursuz. Kilman. Mario.
Well, I'm hearing the referee has pointed to the penalty spot in one of the other games.
Yukarıdan bir pas. Güzel gitti Neto'ya. Neto.
Let's hear more about it from Alex.
Enzo'nun önünde kaldı top.
Yes, it was Sheffield United that were awarded the penalty.
Burak attı Sterling'e. Sterling güzel bir koşu denemesi ama hatalı.
It was far too easy for the goalkeeper, straight down the middle.
Şimdi Dorsch.
He guessed what he was going to do.
Neto.
The score is still 1-1 with 48 minutes played.
Evet, Acuna'dan Burak. Burak oradan. Ah.
Many thanks, Alex.
Yanından atıp diğer tarafından geçmeyi deneyecektim aslında.
And the defensive intervention there. And we very much hope you'll join us for more live Premier League action on EA TV.
Benim hatam. Benim hatam. Evet, şimdi Cunha ortaladı topu.
It's Wolverhampton Wanderers.
Hwang Hee-chan.
Oh, what a chance this is.
And a goal to square the game!
İlk gelen şut gol oluyor.
Into the second half.
Yakışmıyor Chelsea'ye. İlk gelen şut gol oluyor.
So
Yakışmıyor.
Substitution
Acilen gol bulalım arkadaşlar.
underway again following the goal that made things level.
Şampiyonluk maçımız bunlar yani.
number 7, Raheem Sterling.
Bunlar şampiyonluk yarışında çok önemli maçlar.
Coming onto the pitch, number 18, Christopher Nkunku.
Brock.
Burak attı pasını. Nkunku. Nkunku, Jackson.
Jackson.
Jackson, Caicedo.
Caicedo.
Burak. Oradan arkadaşına pası çıkartmayı denedi ama olmadı.
A decisive clearance it was.
Ulan nasıl alamadım o topu? Mario. Kilman.
Perr Schuurs.
Şuursuz. Hadi çocuklar, dakika 59.
Kilman. Well, a goal to let you know about in the Southampton game.
Yenebileceğimize eminim. Ama biraz daha istek ve arzu lazım.
Here's Alex.
Yep, it's a third goal for West Ham. They've pulled ahead by 3 with 57 minutes played.
Hwang Hee-chan. Mario Junior.
Many thanks as ever, Alex.
Dorsch. Dorsch.
Well, he has the measure of his opponent.
Yapmayalım. Dikkatli olalım. Ne yapıyor bu Dorsch? İyi, sonunda sıçtı Allah'tan.
And a goal kick it'll be. Too much height on the shot.
Herif ipe dizdi lan bizim orayı. Abi yine ben defans arkasına sarkıp bir gol atacağım gibi duruyor. Evet Burak.
Brock.
Çok güzel.
Just a reminder, we have more absorbing action from the Premier League coming your way here on EA TV.
Arkadaşına attı topu. Nkunku.
It's Chelsea facing Fulham.
Nkunku kendi oynadı.
Chance to cross. Acuna.
Acuna.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
Burak oradan çevirdi. Williams. Ah.
Oh, tremendous block. Oh, no problems defensively.
Dakika 70 hala gol yok. Yükleniyor Chelsea. Fofana.
20 minutes to go in this one.
Enzo.
Brock.
Şimdi Burak. Yukarı attı. Acuna.
Here's Marcos Acuna. And Chelsea looking dangerous.
Nkunku. Burak. Jackson.
Ball retention so important.
Jackson oradan çok zor bir top Burak'a.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Oradan çevirme ihtimali yok zaten. Dakika 74. Dorsch. Neto. Cunha.
Always the chance they could get caught out on the break here.
Oğlum hadi la. Wolf sen de ne yaptın? Bizi şampiyonluktan mı etme niyetindesin?
Well, I'm hearing the situation has changed in the City game.
Hayırdır oğlum? Piano. Kilman.
Alex Scott is going to tell us more.
Abi harbi pozisyonumuz yok ha.
And it's the second goal for Manchester City. Could the goalkeeper have done Better, yes, but let's not take nothing away from that finish.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
It's now level at 2-2 with 77 minutes played.
Geç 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 geç.
Alex keeping us right up to date.
Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi oğlum, Jackson kaptırma.
And Chelsea still knocking on the door.
Ah Jose.
Well, sometimes you need inspiration from your goalkeeper.
Jose Sa. Güzel kurtardı topu.
Well, he's pulled off a decent save here, but more importantly, they stay on level terms.
Burak yakın geldi. Hemen aldı topu. Vurdu şutunu.
And a strong glove on the ball from the keeper.
Kaleci Jose Sa. Dakika 82 hala gol yok.
Danger averted for now.
Oğlum oraya değil be oğlum ya.
Excellent assessment of the situation at the back.
Allah bu maç gidiyor ha arkadaşlar. Maç gidiyor. Şampiyonluk yarışında çok önemli bir maç gidiyor ya.
Nelson Semedo. Options in the middle.
Aman yemeyelim.
Just cleared away in the nick of time.
Heh. Hadi lan son ataklar. Dakika 87.
Brock.
Oho hocam kırmızı kart ya.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Hocam gole gideceğiz belki de hocam ya.
Booking to come, you would think.
Hocam kırmızı kart lütfen ya. Gole gidiyoruz burada ya. Sarı buna vallahi az yaptım ben sana söyleyeyim.
And he does produce the yellow card.
Yeah, and it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
Progress made by Chelsea, and at this late stage, a goal could be decisive.
Oğlum geriye doğru oynamayın da. Lan ne yapıyorsunuz anasını satayım. Sıçma Burak. Hadi son dakika.
Marcos Acuna. Really good piece of goalkeeping there.
Abi at onu işte ya. Onu atacaksın, kazanacağız, bitecek maç ya.
And there it is, the full-time whistle. Well, they can't be separated, and goals very much part of the equation.
Evet Chelsea çok önemli bir virajda takılıyor.
Stuart, as always, interested to get your
Puan farkında sıkıntılar olacak. Puan farkında neler olacak şimdi göreceğiz. Çok önemli bir virajda takıldık. Ulan ligde şampiyonluk son maça kalıyor anasını satayım ha. Ha yok ya. Ha ama adamlar daha oynamamış. 3 puan daha alsalar 2 puan olacak yine. Dur bakalım şimdi göreceğiz durumu. Onlar da beraber kalmış. Tamam. Tamam bu iş bitti. 4 puan var abi. Ben bu maçı kazanırsam şampiyonluğu ilan ediyorum. Yani Fulham maçında şampiyonluğu ilan ediyoruz. İşi bitiriyoruz arkadaşlar. Arsenal maçı da şeye kalıyor. Siz söyleyin, formaliteden bir maça kalıyor inşallah. Peki arkadaşlar biz bu bölümü burada bitirelim. İnşallah önümüzdeki bölümde şampiyon olacağız. Önümüzdeki bölümü kaçırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.